Onlar gidememiş, siz nasıl gideceksiniz?
Siz kazanamazsınız. Ne biçim bir yarışmaya katılmışsınız, robot yapma.
Anca rüyanızda falan görürsünüz dediler.
Biz de dedik ki o anda takımın ismi Sivrice Dirim olsun.
Bünyesinde de bu alanlarla ilgili de ders vermektedir. Ezgi Sanat Atölyesi'nde ailecek
Meslek kulübü olduğundan dolayı bir Rotary kulübü için en önemli günlerden biri. Çünkü meslek ödülleri bizim hani en değerli günlerimizden biri. Bu vesileyle Ünye Rotary Kulübü'nün dönemin 12. ve kulübümüzün 1717. toplantısını iyilik için birleşin diyerek açıyorum. Şimdi öncelikle toplantımıza başlamadan evvel bir saygı duruşu ve İstiklal Marşı için hepinizi ayağa davet ediyorum. Rotary Kulübü kurucu başkanımız Rotaryen Basri Görgülü. Kurduğumuz Rotary Kulüpleri Ünye Rotakids 2024. Toplam üye sayımız 22 asil 3 onur. Devamdan muaf üye sayımız 3. Yaş ortalamamız 41. Bu arada ufacık gözümden kaçmış. Bunları düzeltmek istiyorum. Şu an 24 asil üyemiz var. Yaş ortalamamız ise 38. Yani genç bir kulübüz. Gözümden kaçmış. Şu anda Uluslararası Rotary Kulübü Başkanı Francesco Arezzo, 2025-2026 2430. Bölge Dönem Guvernörü, yani bizim federasyon başkanımız Lütfü Can Çırgan ve Suar. 23. grup yani Karadeniz'deki Ünye, Ordu, Giresun ve Trabzon kulüplerinin bağlı olduğu guvernör yardımcımız Ali Tarık Tecer ve Burcu. Bendeniz Ünye Rotary Kulübü Başkanı Ahmet Kartal 55 ve eşim Duygu. Hemen çok kısaca 23. grup kulüplerinden bilgi vereyim. Ordu Rotary Kulübü Profesör Vedat Şekeroğlu ve Zülal Başkanı. Ünye Rotary Kulübü ben. Trabzon Ortahisar Rotary Kulübü Emine Vural ve Hakan. Giresun Rotary Kulübü Ören Şener başkanlarımız. Benim yönetim kurulumda As Başkanım Hasan Şenses, Sekreterim Ahsen Soysal, Saymanım Işık Öykü Ünal. Burada guvernörümüz hakkında bilgiler var.
Ünye'ye kattığınız her şey için çok teşekkür ediyorum. Çünkü sokakta gezen insanlar için ablasınız, teyzesiniz, annesiniz, kardeşsiniz, babaannesiniz, öğretmensiniz.
Öğretmen.
Yani bu çok gurur verici bir şey. İnşallah Allah bize de sizin gibi anılmayı, sizler gibi övgüyle bahsedilmeyi inşallah bize de nasip eder. Biz de sizin gibi oluruz. Çok teşekkür ediyorum.
99'da mı taşındık?
Evet.
99'dan beri kapı komşumuz.
Ezgi desen yani hep yine ilkokuldan beri birlikteyiz. İkisi de bildiğimiz insanlar ama şöyle düşünülmesin. Bunu hani özellikle söylemek istiyorum. Hani işte yok kapı komşumuz, arkadaşımız, tanışımız vesaire değil. Biz bu ödülleri verirken gerçekten 4 tane, 5 tane, 6 tane aday sunuyoruz. Bu adaylar içimizdeki insanlar tarafından hakkaniyet doğrultusunda oylanıyor ve oylar belli bir kişilere gidiyor. Hani demek ki buradan şunu anlıyorum. Gerçekten bizim çevremiz kaliteli insanlarla, böyle mesleğinde başarılı insanlarla çevrili ki ödüller bizim yakınımızdaki insanlara gidiyor.
Çünkü bir şey yapıyorsak hep beraber yapıyoruz. Hiçbir şey tek başına olmuyor. Sadece şöyle, tabii geçmiş yıllardaki sekreter başkanlık tecrübelerimden dolayı sanırım biraz daha Rotary'de bu anlamda zaten çok yol gösterici. Her yıl bize neler, zaten odak noktalarımız var. Bu konularda neler yapabiliriz? Farklı kulüplerle de bağlantılarımız var. Onlarla da görüşerek, konuşarak her yıl